Devam ediyoruz. Neydi oyunumuzun adı Atlas'cığım?
Robi.
Robbie. Robbie oynamaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Hı hı mı? Nerede kalmışız?
Yedi.
yedi. yedinci bölüm biz geçememiştik.
Sonra on.
Ona gelene kadar daha vakit var. Peki. Hadi bakalım Robbie. Hop. A, a. Olmaz. Dur bekle. Sakin ol. Şimşeklerin içine düşmeyelim. Şimdi devam ediyoruz. Dur bakalım Robbie. Robbie'nin anteni var artık. Anteniyle diğer küçük arkadaşlarıyla iletişim kurabiliyor değil mi babam? Burada bekliyoruz.
Bas.
Tamam. Robbie asansöre bindirelim.
Hazırladın mı?
Evet. Bunu böyle alıp böyle hop. Robbie birazcık ileriye doğru gel. Tamam, burada dur. Hop. Asansörlerimizi ayarladık.
Biraz.
Devam edelim.
Gittim.
Evet, şifreli asansör. Şifreli asansörü geçmemiz lazım. Burada bir, iki, üç, dört tane şeklimiz var ve şekillere göre yapacağız değil mi?
Hı hı.
Tamam. İlk önce kırmızı ışık yandı. Demek yanlışmış. Üçgene bastık, yine kırmızı ışık yandı şurada. Evet, buna basınca bakalım ikincisi hangisiymiş? Kırmızı yandı. Birincisi yuvarlaktı. İkincisi üçgen olabilir mi acaba?
Değildi.
Değilmiş.
E.
Yıldızmış. İkincisi yıldızmış. Üçüncüsü kare mi yoksa üçgen mi sence Atlas'cığım?
Bilmiyorum.
Deneyeceğiz. Kare. Kare doğruymuş. Sonuncusu da üçgen. Küçük robot bize yardım için geldi. Ne kadar ağırmış bu küçük robot. Peki.
Yok, biz ağırlığız.
Biz mi ağırız? Biz daha büyüğüz değil mi?
Evet. Çünkü, çünkü o aşağıya gitti.
Şunu aldıktan sonra hmm, bak küçük dostumuz da buradaymış. Hop, o da gelsin. yedinci bölümü böylelikle tamamlamış bulunuyoruz.
Hı hı.
Başarılı değil mi? Mutlu oldu. Peki o zaman yeni bölüme geçiyoruz. yedinci bölümden devam ediyoruz.
Bas. Hı hı.
Hadi bastım.
Bas. Sonra onlar.
Ama burayı geçmiştik. Geçti saymamış burayı. Tamam, bir daha yapalım. Nasıl olsa öğrendik. Bunu en büyük yapacağız. Bunu bir tane küçük yapacağız. Bunu en küçük yapacağız. Oldu bile. Bunu da böyle yapacağız.
En küçük yaptım.
Ama şimdi bak, bu lavların şuraya kadar gelmesi gerekiyor değil mi? Buradan düz geçebilmemiz için. Bir tane kömür atarım. Lavlarımız yükselsin. Yeterince yükseldi mi? Evet.
Evet.
Şimdi buzumuzu alalım. O arada diğer malzememizi aldık. Küçük robot sen orada dur.
Buz geldi. Lavlarımız buz oldu.
Evet.
Yani soğudu. Soğuyunca ne oldu? Taşa dönüştü. Burası yol oldu. Robbie geliyor.
Şuna bas. Şuna. He? O görün.
Küçük dostumuzu da aldıktan sonra teşekkürler Robbie. Yeni bölüme geçiyoruz. Robbie asansörle aşağı indi.
O, o kişi kişi.
Hı hı. Orada bir asansör var galiba. Oradan aşağıya indi. Thank you. Peki devam ediyoruz. Bir düşman robotu görüyorum ben burada. Hmm. Burada bir kol var. Bir asansör düğmesi. Oo, buraya hapis edeceğiz galiba onu.
Baba.
Zil çaldı. Hadi gel bakalım. <gasps> Üzerimize düşecek. Üzerimize düşecek. Hayır. Robbie. Robbie. Robbie'nin kuşları çıktı. Peki. Demek ki ilk önce yapmamız gereken başka bir şey var. Onu anlamaya çalışacağım. Şurada bir kol var. İşte bu. Aradığımız şey buydu. Hapishanenin kapısını açtık. Gel bakalım kötü robot. Seni oraya hapis edeceğiz. Hop. Artık orada kaldın. Çıkamıyor, gördün mü? Peki. Robbie sıra sende. Burada dur. Seni yukarı götürüyoruz. Robbie korkmana gerek yok. Onu hapis yaptık çünkü. Peki şimşekli bölümü geçmeden önce asansörü alalım ama sence bu şimşeğin üzerinden geçer mi? Bunu alalım. Hmm, işte bak burada kablolar var.
Şimdi gel.
Şöyle yapalım. Gel bakalım Robbie. Tamam dostum, orada dur. Dikkatli ol çünkü elektrik var. Birazcık yaklaş.
Doğru dostum. Şimdi git dostum. Nasıl? Robi.
Tamam.
He. Gidebilirsin Robi. He. Şurada dostumuz.
Dostumuzu da aldık. Hadi sen de gel bakalım. Yeni bölümde buluşmak üzere. Şimdi gidiyoruz. Kaçıncı bölüme? dokuz muydu? on muydu?
Oldu.
Bakalım. Bölüm başarılı bir şekilde geçtiğini söylüyor. Devam edelim.
Te Düşman istemiyorum artık.
Bir tane küçük dost robotumuz orada uyuyakalmış. Karton kutulu bölüm.
Baba çabuk.
Bir bakalım. Aa, işte küçük dostumuz.
Aa, baba!
Ay bakayım ne olacak? Bir görün. Oo.
Demek ki oraya gitmeden önce başka bir yöntem bulmamız gerekiyor.
Kutu, kutu.
Kutu. Ah, kutu kutu. Çabuk ol. Robbie dur. Robbie dur. Robbie dur sana. Nereye gidiyorsun? Az kalsın geçiyordu ama. Tamam bir dakika. Robbie duramıyor. Hop. Hadi başarabilirsin. Tamam. Küçük dostumuzu da aldık. Ee, sonra ne yapacağız peki? Robbie nereye gidiyorsun? Nereye gidiyor? Robbie gitti. Aa. <laughs> Robbie oraya gitti ya. Şu an bu düğme çalışmıyor.
Çünkü.
Bunu açınca çalışıyor mu? Evet, yeşile döndü. Ama hala yeterli değil. Dur bakalım. Şimdi mi? Şimdi mi? Yok. Hah. Durdu. Durdu. Tamam. Oh be, sonunda. Küçük dostumuzu almayı unutmayalım. Mıknatısla Robbie'yi yakaladık. Artık kutu bizim hiçbir işimize yaramıyor. Robbie iniş yapabilirsin. Hop. Oo, burada bir rüzgar. Bak, mumlar çalışınca rüzgar yukarıya doğru gidiyor.
Dur ben. O. A. A.
Kutumuzu aldık.
He. Ama hatırladın mı Buga?
Bak bak, şuraya basman gerekiyor. Şurasına basman gerekiyor. Evet. Robbie gidiyor. Hadi Robbie.
He.
Burada dur. Hop.
Baba sen yap.
Ne dersin?
Onun.
on.
Sonra onu.
Zaten on tane bölüm var gösteriyordu. Çok kısa değil mi? onuncu bölüme geldik. Sevgili dostlar. Küçük adamımız burada. Şurada görüyorum. Hop, tamam, onu şimdi oyun başlayınca hemen alalım. Aldık mı? Hadi Robbie. E. Hı. Kapatınca hop, aşağı inişimizi tamamladık. Robbie geliyor.
Baba sen yap.
Wow, büyük bir düşman robotumuz var. Kapı. Kapı açılıyor. Bak bak bak, kapı açıldı, tamam. Oraya gelmeden önce kapıdan geçeceğiz biz bence. Ne dersin? Küçük dostumuz o değil demek ki. Ha, almışız zaten küçük dostumuzu. Etrafa bir bakalım neler var. Peki.
Baba hadi yap.
Ah, tabela düştü. Hadi bakalım Robbie, sıra sende. Burada birisi var. İki kişi var burada.
Bu ne? Şurada dur. Yo, durmuyor.
Kendisi
Evet. Kartın birini daha aldık. Bu sonuncu kart olması lazım. Bütün kartları toplamış olduk.
onun hiçbir hakkı yok baba. Sen hiç merak etme. Aşağıya gidelim.
Hı hı.
E,
Pıtı. Bir dakika. Dur. Bir dakika, bırak elini.
o değil.
Hay Allah. Takılı kaldı. Heh.
Su.
Geliyor.
Tam orada düğmede dur.
Ama durmuyor. Hadi. Tam o açılınca. Hadi Robbie. Aa, olmadı. Robbie geri gidebiliyor musun? Gidemiyorsun. Peki. Tamam, baştan.
Yoga yapalım gidebilirdik.
Devam edelim. Nasıl anlamadım.
Bak yap.
Ha, Robbie zaten kapıda bekliyor. Bu. Burada bir şey var. Bak, bunu yapmayı unuttuk da o yüzden. Bu ne? Ha bak, evet, tamam işte.
Sen hiç gerek yok.
E bu ne işe yarıyor?
Onun aç.
Hop, oradan düştü. E olmaz. O zaman böyle düşsün. O düştüğü yerde kalıyor galiba. Ne dersin? Hop. Aa, buradan düşmüyor ki. Nasıl yani? Buradan niye düşmüyor? Burası da boşluk. Yok, orası boşluk değil. Hmm. Az kalsın basacaktı.
Aa baba, bu Master Truck, bu Master Truck değil.
Bir dakika, buranın olayını ne onu anlamadık. Şuraya kadar basamıyor. Şöyle olacak.
O zaman
Hadi bakalım. Bu bunun üstüne düşsün. Aa. Öyle değilmiş.
patladı.
E bu gitsin, sonra bu gelsin. Bu da değilmiş. Hmm, geri dönerken. Dostum sen... Tamam, sorun yok, sorun yok. Sen orada kal. Bizim işimiz burada zaten. E, asansör. Işıklar yanması lazım diyor. Yandı. Bunu da yakmalısın diyor. Bunu da yaktık. Aa, biri söndü.
Baba tamam tamam oldu.
Oldu oldu bence de, gel. Hadi gidelim. Robbie hadi kurtul bu artık buradan.
Sevgili çocuklar, başarılı bir şekilde yaptık galiba.
Baba bak.
Bakalım bütün malzemeleri topladık. Sonucumuz ne olacak görelim.
Bu.
Robbie çok mutlu.
Bas.
Bunu yapma.
E.
En başa geldik. Başladığımız yere geri... Oo bak. Antenle iletişim kuruyor. Al sana kartlar diyor. Bak bozulmuştu diyor. Hop. Robot artık mutlu oldu. Yani fabrika robotu değil mi? Şu yukarıdaki büyük. Oo, kötü de buradaymış. Kötü adam buradaymış. Yani kötü robot buradaymış. Ne yapacağız? Durdu. Durdu. Gidiyor. Gel bakalım dedi Robbie. Gel bakalım dedi. Hadi alet seni iyileştirecek. Hiç merak etme dostum. Bak seni böyle pembe baloncuklarla boyuyoruz. Wow. O da yakışıklı oldu değil mi? Anteni yok sadece. Robbie yeni arkadaşıyla mutlu oldu. Oo. Onları niye göster? Aa, onlar da güzel oldu bak. Onlar da iyileştiler. Artık hepsi mutlu oldu. Bütün kötülerin hepsini yendik. Hmm. Oyunumuz burada bitti. Robbie oyunumuzu baştan sona oynayıp bitirdik sevgili dostlar. Bakalım ekstra bir bölüm çıkmış olabilir mi acaba? Çıkmamış. Sorun değil. Kısa ve eğlenceli bir oyundu değil mi Atlas'cığım?
Evet.
Peki o zaman yeni oyunlarda
Ama o ama onun on değilmiş daha zaman ediyor mu?
ha nerede devam ediyor baksana.
Keşke. Bak.
İşte on.
Bak suya var.
Basayım.
Ne?
yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Baba baba.
Ha zaten biz on iki tane oynamışız. Bak bunu aldık işte. Yani on iki bölünmüş. Doğru diyorsun Atlas'cığım.
Aa bak şunun şeyini alamamışız.
Sorun değil. Çok da lazım değil.
Sorun değil.
Zaten çoğunu almışız. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Bugün sizlerle Robbie oynadık. Eğlenceli bir oyundu. Tavsiye eder miyiz?
Hı hı.
Sizlerin de oynamasını tavsiye ederiz. Görüşmek üzere.
Ama gelin de bir daha baştan oynarız.
Ama baştan da oynarız, hiç sorun değil.
Hiç sorun değil.
Hepinize tavsiye ediyoruz bu oyunu. Eğlenceli kısa bir oyun.
Evet.
Görüşmek üzere.